Şimdi Sayın Vekilim, biz alternatif ürün
Kışın yaşanmayan soğuk hava ve kar yağışı Nisan ayının ortasında geldi. Zamansız gelen soğuk hava dalgası meyve üreticilerini vurdu.
10 senedir milletvekili. Her sene, her defasında gelir.
Meyve ağaçları zarar gören çiftçileri ziyaret eden ve bilgiler alan AK Parti Milletvekili Ali Özkaya bölgede inceleme yaptı. Özkaya'ya AK Parti İl Başkanı Turgay Şahin, Tarsim Bölge Müdürü Osman Ayıç, İl Tarım Orman Müdürü Özkan Parlak eşlik etti. Yetkililerden bilgiler alan Ali Özkaya yapılabilecek çalışmaları alanda değerlendirdi.
Evet. Türkiye'nin her yerinde mevsimler değişti. Eskiden
Milletvekili Özkaya üreticilere geçmiş olsun diyerek her zaman yanlarında olduğunu vurguladı.
Tüm Türkiye'de yaşanan don afeti nedeniyle meyve bahçelerimiz, kirazlarımız, vişnelerimiz, elmalarımız, diğer ürünlerimizde çok büyük hasar var. Bütün çiftçilerimize geçmiş olsun diyoruz. Bugün burada il başkanımız, belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, il tarım müdürümüz, Tarsim Konya bölge müdürümüz, bütün arkadaşlarla beraberiz. Bahçeleri geziyoruz. Gerçekten ciddi bir afet var. Bu afeti Tarım Bakanımızla da görüştük, kendilerine de ilettik. Elimizden gelen her türlü desteği, imkanı devletin gücü oranında vereceğiz.
Türkiye genelinde Nisan ayında hava sıcaklığının 0 derecenin altına düştüğü ve kar yağışının yaşandığı 36 ilde zirai dondan pek çok tarım ürünü etkilendi. Milliyetçi Hareket Partisi Afyonkarahisar Milletvekili Mehmet Taytak, zirai dondan etkilenen Sultandağı ilçesinde kiraz bahçelerinde inceleme yaptı. Ziyarete Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Ahmet Kahveci ve Yönetim Kurulu üyeleri de katıldı. Nisan ayının ortasında yaşanan soğuk hava meyve üreticilerini vurdu. Afyonkarahisar'ın Sultandağı ilçesinde dünyaca ünlü kiraz üretiminin de yapıldığı meyve bahçelerinde inceleme yapan MHP Milletvekili Mehmet Taytak çiftçilerin sorunlarını dinledi.
Tüm Türkiye'deki afetin etkilerini araştırarak zirai don gibi afetlerin ardından tarımsal afet bölgesi ilanını yasal çerçeveye oturtacak bir kanun teklifi hazırlayarak bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunduk.
İYİ Parti tarım alanlarını vuran zirai don sonrası harekete geçti. Zirai don yaşanan bölgelerin tarımsal afet bölgesi ilan edilmesine ilişkin kanun teklifini Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sundu. Açıklamayı İYİ Parti Afyonkarahisar Milletvekili Hakan Şeref Olgun yaptı.
Bu teklif ile zarar gören üreticilere doğrudan gelir desteği, borç ertelemesi ve faizsiz kredi sağlanmasını amaçlıyor, karar süreçlerini bilimsel raporlara dayandırmayı hedefliyoruz. Don afetinden etkilenen tüm bölgeler tarımsal afet bölgesi ilan edilmelidir. İl ve ilçelerde yerel kriz komisyonları kurulmalı ve çiftçilerin şikayetleri hızlıca çözüme kavuşturulmalıdır.
Nisan ayında bastıran kar ve soğuk yurdun dört bir yanında tarladaki, bahçedeki ürünü vurdu. Çiftçi perişan oldu. Zirai don tarımsal üretimde ciddi kayba yol açtı. Tarım bölgelerinden ard arda gelen görüntüler zararın boyutunu gözler önüne serdi. İYİ Parti Milletvekili Olgun bu tabloya dikkat çekti. Don afetinden etkilenen çiftçilere yönelik desteklerin arttırılması gerektiğini ifade etti.
Tüm çiftçi borçları en az bir yıl faizsiz ertelenmeli, Ödeme planı yeniden yapılandırılmalıdır. Hasar gören bölgelerdeki üreticilere dekar başına 10.000 TL doğrudan gelir desteği sağlanmalıdır. Tarım kaderine terk edilirse memleketin kaderi ithalata teslim olur. Bugün müdahale edilmezse bu kayıplar yalnızca çiftçiyi değil, ülke ekonomisinin tüm dengelerini sarsar. Yani bu zarar sadece çiftçiyi değil, pazardaki fiyatı, marketteki etiketi, sofradaki yemeği etkiler.
Türkiye Kamu Sen'e bağlı Türk Sağlık Sen Afyonkarahisar İşyeri Temsilcileri istişare toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıya Kamu Sen Başkanı ve Türkiye Sağlık Sen Genel Başkanı Önder Kahveci de katıldı. Kamu Sen Afyonkarahisar İl Temsilcisi Mehmet Ali Öztürk'ün ev sahipliğinde gerçekleşen toplantıda konuşan Genel Başkanı Kahveci, Türkiye Kamu Sen'in Kuvayi Milliye ruhuyla çalıştığını belirtti.
8. dönem toplu sözleşmeler evet zorlu geçecek. Onun için de kamu işveren heyetinin de şimdiden epey bir zaman var ama memurun ve emeklinin gerçeklerini dikkate alarak masaya öyle gelmesi gerekir.
Kamudaki ücret ve vergi dengesizliği yaşandığını belirten Kahveci, Türkiye'de en fazla vergiyi memurlar, işçiler yani ücretli çalışanların verdiğini ve vergi rekortmeninin ücretli çalışanlar olduğunu söyledi.
Vergide adalet istiyoruz. En çok canımızı yakan sorunlardan birisi de bu. Şimdi işte Ocak ayında %6 aldık. Enflasyondan bu ay gitti. Ya daha doğrusu bir önceki ay gitti. Şimdi bu ay itibariyle de bir üst vergi dilimine girerek çalışanlar ne yapacak? %5 daha kaybedecek. Yani %15'lik vergi diliminden %20'lik vergi dilimine gireceğiz. 5 puan da oradan kaybediyorsunuz. 3 ay geçecek, 3 ay sonra %27'ye gireceksiniz. Oradan kaybedeceksiniz. Belki yıl sonu itibariyle %35'lik vergi dilimine giren arkadaşlarımız var. Nerede kaldı vergide adalet? Bu ülkenin vergi rekortmeni memurlardır. Kimse rekortmen belirlemesin. Ya 4 milyon kamu görevlisinin bodrosundan kesilen vergileri sayın maliye yetkilileri açıklasınlar.
İstişare toplantısında konuşan Afyonkarahisar Türkiye Kamu Sen İl Temsilcisi Mehmet Ali Öztürk de Afyonkarahisar olarak hedefleri olan profesyonel sendikacılığa geçişi, hizmet aracı almak ve sendika hizmet binasının alımını gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşadıklarını söyledi.
Biz profesyoneliz, tecrübeliyiz. Bilgimiz dolu, yüreğimizde cesaret var. Mevcut olduğumuz kudret de damarlarımızdaki asil kanda mevcut. Doğru mudur? Kamu kurum ve kuruluşlarımızdaki idareciler bize göre devlet adamı.
Ziyaret edeceğiz arkadaşlar. Belirli dönemlerde ziyaret edeceğiz.
Genel Başkan Kahveci daha sonra Türk Sağlık Sen Hizmet Binası'nın açılışına katıldı. Dumlupınar Mahallesi Yüzbaşı Agah Caddesi üzerinde gerçekleştirilen iş yeri açılışına MHP Afyonkarahisar Milletvekili Mehmet Taytak da katıldı. Konuşmaların ardından hizmet binasının açılış kurdelesi Genel Başkan Kahveci, MHP Milletvekili Taytak, MHP İl Başkanı Ahmet Kahveci ve sendika başkanlarının katılımıyla kesildi. Heyet daha sonra sendika binasına çıkıp istişarelerde bulundu.
Ya Rabbel Alemin, huzurundayız ihlas ile.
Kızılay'dan anlamlı kampanya. Türk Kızılay kan bağışına farkındalık kazandırmak ve kan stoklarını güçlendirmek amacıyla Bir Kan 10 Fidan kampanyasını başlatıyor. 12-13 Nisan tarihlerinde düzenlenecek etkinlik kapsamında kan bağışında bulunan her vatandaşa 10 adet meyve fidanı hediye edilecek. Kızılay'ın Afyonkarahisar Kan Bağışı Merkezi Müdürlüğü öncülüğünde yürütülecek kampanya Park Afyon Alışveriş Merkezi önünde gerçekleşecek. Kızılay yetkilileri hem doğaya katkı sunmak hem de toplumda düzenli kan bağışına teşvik sağlamak istediklerini belirtti. 157 yıldır insanlığın yanında olan Kızılay doğal afetlerden savaşlara, salgınlardan bireysel yardımlara kadar pek çok alanda önemli çalışmalar yürütüyor. Hayat kurtaran kan bağışlarının önemine dikkat çeken yetkililer vatandaşları bu anlamlı kampanyaya destek vermeye davet etti.
İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Dolandırıcılık Büro Amirliği ekiplerince Uzun Çarşı'da faaliyet gösteren kuyumculara sahte gram altın satmaya çalışan iki kişi tespit edildi. Ekiplerce kamera kayıtlarının incelenmesi ve detaylı çalışma sonucunda kimliği belirlenen bir kişi sokakta yakalandı. Şüphelinin üzerinden sahte 13 tane 1 gram altın, 2 tane 22 ayar gram altın, 2 gerçek gram altın ve 2 gerçek çeyrek altın çıktı. Dolandırıcılık suçundan 3 sabıkası olduğu belirlenen diğer şüpheli şahıs kaldığı otelde gözaltına alındı. Ekiplerin esnafla görüşmesinde şüphelilerin 7 esnafa 27 sahte gram altın sattıkları belirlendi.
Afyonkarahisar'da gençlerden halk oyunları şöleni. Afyonkarahisar Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü tarafından okul sporları kapsamında organize edilen Bölgesel Gençler Halk Oyunları Müsabakası Profesör Doktor Veysel Eroğlu Spor Salonu'nda coşkulu bir atmosferde gerçekleştirildi.
Türkiye'nin dört bir yanından gelen genç yetenekler halk oyunlarıyla izleyenlere unutulmaz anlar yaşattı. Müsabakaya toplam 7 ilden yaklaşık 300 genç sporcu katıldı. Her biri kendi yöresine ait ezgileri ve figürleri başarıyla sergileyerek kültürel zenginliğimizi sahneye taşıdı.
Burada okul sporları kapsamında 2024-2025 yılı halk oyunları grup yarışmamızı düzenliyoruz. Düzenlemesiz dalda yarışmamıza katılan ekiplerimiz 7 ilden geliyor. 7 ilin il birincilerini biz burada ağırlıyoruz. Sağ olsun Gençlik ve Spor İl Müdürümüzün himayesinde biz bu işi güzellikle organize etmeye çalışıyoruz.
Farklı illerden gelen ekipler sırayla sahneye çıkarak hakem heyeti karşısında performanslarını sergiledi. Renkli kıyafetleri, enerjik dansları ve yöresel müzikleriyle izleyicilere adeta görsel bir şölen sunan gençler büyük beğeni topladı. Afyonkarahisar Gençlik ve Spor İl Müdürü İsmail Hakkı Kasapoğlu düzenlenen müsabakayla ilgili bilgiler verdi.
Okul sporları kapsamında bölgesel gençler halk oyunları ile alakalı müsabaka yarışmasındayız. Toplamda 7 ilden 300 tane gencimiz geldi. Dolayısıyla halk oyunları bizim ilgiyle destek verdiğimiz branşlarımızdan bir tanesi. Gençlerin ilgili olması, vatandaşlarımızın ilgili olması, bu bağlamda halk oyunlarının Afyonkarahisar'da da inşallah il temsilcimizle beraber köklü güzel bir yere geleceğine inancımız tamdır. Bütün özverili çalışmalarımız halk oyunlarıyla alakalı yapacağımızı da ben net duyurmak istiyorum. Dolayısıyla ben burada hakem arkadaşlara, il temsilcimize, mesai arkadaşlarıma, emeği geçenlere yürekten teşekkür ediyorum. Heyecanlı, güzel, geleneksel bir halk oyunlarını izliyoruz. Ben burada emeği geçen herkese yürekten teşekkür ediyorum.
Kaza Eşme Ulubey karayolunda yaşandı. İki otomobil İnayköy'ü yakınlarında kafa kafaya çarpıştı. Kazanın etkisiyle savrulan otomobillerden biri yol kenarındaki istinat duvarına çarparak durabildi. İhbar üzerine olay yerine 112 acil sağlık, itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerince yapılan incelemede otomobillerden birinde bulunan Gülümser Arıkan'ın hayatını kaybettiği belirlendi. Kazada yaralanan sürücülerle Mustafa Arıkan ambulanslarla Ulubey Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazada ölen Gülümser Arıkan'ın eşi Mustafa Arıkan da burada yapılan müdahalelere rağmen yaşamını yitirdi. Kazada 3 kişi yaralandı, tedavi altına alındı.
Olay Acıpayam ilçesi Çiftlik Mahallesi'nde meydana geldi. İki kardeş arasında miras paylaşımı nedeniyle başlayan tartışma kısa sürede büyüyerek kavgaya dönüştü. 55 yaşındaki şüpheliyle kardeşi Süreyya Acar arasında sokakta başlayan tartışmaya Süreyya Acar'ın eşi Zennur Acar da dahil oldu. Tartışma sırasında öfkelenen şüpheli evine giderek aldığı tüfekle Süreyya Acar ve Zennur Acar'a vurdu. Acar çift hayatını kaybederken ağabey olay yerinden kaçtı. Olay yerinden kaçan şüpheli şahıs ormanlık alanda havadan insansız hava aracı ve iz takip köpekleriyle yapılan aramada gözaltına alındı. Hayatını kaybeden iki kişi de morga götürüldü.
Virajı alamayınca apartman boşluğuna uçtu. Kaza Cumhuriyet Mahallesi Alim Dahan Caddesi'nde meydana geldi. BD idaresindeki otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolden çıktı. Caddede park halindeki otomobile ardından binanın korkuluk demirlerine çarpan, daha sonra da korkuluk demirlerini yıkan otomobil 5 metreden apartman boşluğuna düştü. Kazayı görenler durumu sağlık ve polis ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine kaza yerine gelen sağlık ekipleri yaralıyı ambulansla Çiğli Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırdı. Tedaviye alınan yaralının hayati tehlikesinin bulunduğu belirtildi. Öte yandan meydana gelen kaza caddedeki bir güvenlik kamerası tarafından görüntülendi. Görüntüde aracın kontrolden çıkarak apartman boşluğuna uçma anı yer aldı. Olayla ilgili başlatılan soruşturma ise sürüyor. Tartıştığı eşini av tüfeğiyle öldürüp intihar etti. Olay Konya'nın Merkez Selçuklu ilçesi Sille Ak Mahallesi Elmabahçe sokak üzerinde meydana geldi. Sokak üzerinde bulunan iki katlı binada yaşayan İbrahim Urgun, eşi Nazmiye Urgun'la tartıştıktan sonra evde bulunan av tüfeğiyle Nazmiye Urgun'u vurdu. İbrahim Urgun ardından aynı tüfekle intihar etti. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin olay yerindeki ilk incelemesinde çiftin hayatını kaybettiği belirlendi. Polis ekiplerinin incelemesinin ardından çiftin cenazeleri Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Olayla ilgili tahkikat sürüyor.